Başka ne koysam? Hah, bunu da koydum. Ha bir de başımdakini de koyayım. Ay çıkmadı ki. Bir de az kalsın unutuyordum. Kitap önemli. Valizimi de kapadım. Neden sonra da hazırladım ki? Odamda daha rahat hazırlardım. Neyse. Valizimi şuraya koyayım. Uy, televizyonu düşürdüm. Yani babam görmesin. Beni çok kötü azarlar. Ah, bir de şu kıyafeti unutmuşum. Aslında benim değil, ablamın ama neyse. Şimdi şunu şuraya koyalım. Televizyonu açmayı unuttum. Of. Şöyle izleyebilirim. Evet, bugün Zuhal Hanım ne pişirmiş? Ne pişirdi? Bugün Zuhal Hanım mükemmel bir yemek pişirecek. Onu biliyoruz herhalde. Ne pişirdi? Ben ne bileyim, göreceğiz. Anne kapıya bakar mısın? Ay hep ben zaten. Bir kalkıp kapıya bakacağınız yok. Oğlum hadi baban gelince çıkacağız. Tamam. Ay ne yapacağım ben bu çocuklarla? Çıkırt. Merhaba anne. Valizimi hazırlayacaktım da. Daha yeni mi hazırlayacaksın? Kızım hadi çıkacağız. Babanın gelmesine son yarım saat kaldı. Doğru söylüyorsun, hemen hazırlayayım. O benim kıyafetim mi? Hiç benim bir alakam yok. Sen aldın değil mi? Cık, Allah. Benim bir kere. Sen niye alıyorsun ki? Ya senin zaten, ben bir şey demedim. Benim kıyafetlerime karışmış. Pis pis de kokuyordu. Ben bunu tatile götüreceğim ama niye öyle dedin şimdi? İşte pis pis kokuyor, götürme demeye çalışıyorum. Ne? Kızım sen pis kıyafetlerini mi tatile götürüyorsun? Hiç. Allah'ım. Tamam hadi. Hazırlan, çıkacağız.
Anne beni de düşürdün ya. Annem haklı abla. Hiçbir şey doğru düzgün ve yerinde yapmıyorsun. Üf, tamam ya, ben valizimi ayarlıyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Peki. Şöyle oturayım. Yarım saat sonra. Baktım. Gel. Ay, dışarısı çok sıcak. İzmir'e gidince ne kadar sıcak olacağını bilemiyorum. Üf, tamam ya. Hadi sen de valizini al, çıkacağız. Tamam, arabayı hazırladım ben dünden. Tamam. Hadi oğlum çıkacağız. Tamam baba. Hadi. Hadi. Geldim ya. Neye bağırıp bağırıp duruyorsunuz? Bekleyin, daha üstümü giyinmedim ben. Ay iyi ki sen onun gibi değilsin oğlum ya. İyi ki hem minişler kıyafet giyinmez ki. Doğru hanım. Neyse hadi gidelim. Tamam. Ablanı da bekleyelim de. Geldim. Tamam hadi gidelim de neden sen şeyini giydin? Kazağını. Canım öyle giymek istedi. Hem bazı geceler sokulur diye düşündüm. Kızım İzmir, İzmir. Olsun baba. Hey beni unuttunuz. Hah, doğru. Beni neden insan unutur ki? Tamam hadi çıkalım artık. Geç kalacağız. Hadi kızlar. <clears throat> Oğullarım hadi gelin. Allah'ım ben bu ikisiyle ne yapacağım ya? Sanki sen hiç şey yapmıyorsun. Ben seninle de ne yapacağımı düşünüyorum. Kızım gel. No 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 no. Daha valiz var mı çocuklar? Evet. Tamam bunu da koyalım. Koyduk. Hadi yolculuğa başlıyoruz. Bari telefonuma bakayım.
Var ben dondurmayayım. Ay ben bunları ne yapacağım? Kitap okuyayım bari ben de. Ne bu arada? Size bir şey açıklamam lazım. Vampirler var. Ve o vampirlerden biri, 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 biri,